Kızılcık Şerbeti'nden herkese selamlar. Bomba gibi bir bölüm sonu izledik. Yaptığı planlar kendi ayağına takılan Pembe'yi önümüzdeki bölümde çok zorlu bir süreç bekliyor. Pembe'nin yaptıklarına artık katlanamayan Alev valizini alıp Abdullah'ın evine geldi. Gelecek bölümde herkesten çok büyük tepki alsa da Abdullah Alev'i kaybetmemek için her istediğini yapacak, evde kalmasını kabul edecek. Fakat Pembe'nin bu olayın altında kalacağını düşünmüyorum. Elindeki tüm kozları oynayacak. Alev ise yaptıklarında son derece kararlı olacak ve Pembe'ye boyun eğmeyecek. Geçtiğimiz bölümde tanıyamadığımız Çimen'i gelecek bölümde daha zorlu süreçler bekliyor olacak. Gökhan'ın ailesinin istekleri ve baskıları hiç bitmeyecek. Çimen'i birkaç bölüm daha Gökhan'a aşık ve her istediğini yapar şekilde izleyeceğiz. Kızının bu durumuna çok üzülen ve hiçbir şey yapamayan Kıvılcım'ı gelecek bölümde başka belalar bekliyor olacak. Hep birlikte göreceğiz. Kanalımıza henüz abone değilseniz birlikte her bölümü değerlendirebilmemiz için hemen abone olabilirsiniz. Ayrıca ekstra yorumlarınızı da aşağıdaki yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.